Evet, şu anda etkinlikteyiz.
Selam arkadaşlar. Şu an arkadaşlara yer gösteriyoruz. Altın çıkar ya da çıkmaz. Ama mantıklı olarak buradan alma sebebim şu. Şuradan gelme bir sel akıntısı var. Derenin de burada viraj yaptığı yer var. Şurada da kök var. Kökün arkası. Yeni taşla kökün arasına dalıyorum yani. Şansına bakalım. Ya çıkar ya çıkmaz.
İsmet Usta, bura nasıl sence?
Biraz aşağıya. İyi ya. Şu arayı şöyle almamız lazım. Şu taşın etrafını.
Bak kardeşim. Bunlar altın çıkan malzemeler. Bak. Bunları es geçmeyin. Yıkayın güzelce. Ot geçmeyin.
Bereketli olsun kardeşim.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Bak görüyor musun? Altının buraya yapışmanı çok güzel değil mi?
Piyasaya yeni bir usta daha doğdu.
Doğuyor. Evet. Altın maden bulalım. Toprakta altın olup olmadığını nereden biliyorsun?
Nereden abi?
Değil mi? Altın oluyor.
Hayır, o değil.
Karı oluyormuş ya.
Altını çekiyor. Ağaçta, topraktan suyu alırsa altın tozunu çekiyor.
Evet.
Yaprağı vurur. Büyük bir çeker, ikinci ağaca bakar.
Doğru.
Ağaçların yapraklarını hemen gider. Bir kan gelir.
Bir kan gelir.
Ay yavrum.
Galiba
Ama hiç başarı gibi duruyor burada.
Var mı İsmet abi?
He? Olmaz mı? Dolu.
Abi bu dereye daha önce kimse gelmemiş. İlk altını biz bulacağız.
Yani ustasınız ya, altın var mı yok mu bilerek getirdim.
Adamın elma suyu çocuğa
Ben bir yere dalıyorum da pan yapıyorsam.
Hayır, altın çıkarsa burayı, sahayı kapatacağız. Siz boşuna bir...
Say. Say kardeşim, say, say. Bu iş böyle yapılır. Say.
Abi sen kokusunu mu alıyorsun? Kokusunu nasıl beceriyorsun?
Bu kadar ustanın içinde yaptık. Bu kadar ustanın içinde.
Ayarına bakayım ben kaç.
Ayarına da bak. Ayarına da bak, ayarına da bak. Bu iş böyle yapılır, herkese bol sarılar.